Merhaba sevgili izleyicilerim, kıymetli takipçilerim. Yeni bir bağ bahçe videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle şurada yerde bir dut ağacı kökü var. Bu dut ağacı köküne aşı yapacağız. Tutacak mı, tutmayacak mı deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi videomuzun detaylarına geçelim. Kıymetli izleyicilerim, şurada bir dut ağacı vardı. Bu dut ağacı çekirdekten çıkmış bir dut ağacı idi. E, aşılayayım dedim. Fakat çevresinde hemen şurada, az ilerisinde ve şurada ağaçlar olduğu için, meyve ağaçları olduğu için ondan dolayı diğer ağaçlara yakın olacak endişesiyle buradaki dut ağacını söktüm ve bahçemin olduğu yere, oralarda müsait bir yerlere diktim. Dut ağacını sökerken burada şöyle bir kök maalesef kaldı. Yani bunu, bu kökü e, parçalamak istemezdim ama e, maalesef e, parçalandı ve kök burada kaldı. Dut ağacı da saymaz böyle şeyi aslında. Yani bu kadar bir kökü parçalanıp kalsın. Dut ağacı için çok da önemli değil. Dut ağacı dikildiği yerde tutar ve hayatını devam ettirir. Dut ağacının böyle bir özelliği var. E zaten bir fidandı. Yani fidandı derken yine vardı iki üç yaşlarında. Şimdi biz bu dut ağacının kök kısmına şurayı keseceğiz ve buraya e, bir aşı yapacağız. Yarma aşı yapacağız. Tutacak mı, tutmayacak mı göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Aşı çalışmasına geçmeden önce kullanacağımız malzemeleri görelim. Bu aşı malzemeleri bizim olmazsa olmazlarımız. Bu malzemeler olmazsa aşı yapamayız. Başta budama makası, e, onun yanında bıçak, devamında aşı bıçağı, aşı çelikleri, bağlama ipi ve bant. Bunlar bizim şimdi e, biraz sonra işimize yarayacak. Şimdi çalışmamıza geçelim. Sevgili izleyicilerim, önce buradaki dut ağacımızın kökünü şöyle uygun bir yerden keseceğiz. Şuradan kesiyorum. Şimdi kesmiş olduğum düz kısmı bıçakla yarıyorum.
Ve üzerinden hafifçe vuruyorum. Bunun üzerine bir kama yapmamız lazım ki kamayı bıçağın üzerinden çakacağız. Yarılan kısmın biraz açık kalmasını bize sağlayacak. Bıçağı az daha aşağıya göndereyim. Evet, bıçağı az daha aşağıya gönderdikten sonra bu kamayı bir miktar ileri doğru ittiriyorum. Evet, elimle ittirdim. Ve şimdi bıçağı çıkaracağım. Şimdi aşı çeliklerimizden bir tanesini yassıltalım. Ve bu yassılttığımız çeliğimizi şuraya yerleştirelim. Kamanın öbür tarafına yerleştiriyorum. Şimdi de diğer aşı çeliğimizi aynı şekilde kalın tarafını, yani alt tarafını, alt kısmını yassıltıyorum bıçakla. Şimdi de şu yassılttığım yeri şuraya kamanın yan tarafına, zaten kama gevşemiş, diğer çeliği koyunca kamayı çıkarıyorum ve aşı çeliğimizi bu tarafa yarmış olduğum kökün bu tarafına yerleştiriyorum. Yani burada önemli olan aşı vurulan kökle ya da anaçla aşı çeliğinin kabuk kabuğa gelmesi çok önemli. Çünkü anacın yukarıya doğru gönderdiği su çelik tarafından kabukların altından emilebilmeli. Evet. Şimdi yakından gösteriyorum. Kamerayı böyle eğerek gösterebiliyorum. Görünüyor. Yani anaçla aşı çeliğinin kabuk kabuğa gelmesi çok önemli. Onun için size böyle yakın planı gösterdim. Şimdi yapacağımız iş, bantımızı açıp Aşımızın üzerini sarmak. Yani burada anaç ağacımız, yani dut kökü bir yara aldı. Ondan sonra aşı çeliğimizin alt kısmını e, yasıltarak yerleştirdik. Aşı çeliğimiz de yara aldı haliyle. Hem bu yaraların pansuman olması, hem oralardan kurumaması, hava almaması adına bant yapıştırıyoruz buraya. Yani bant sarıyoruz ve bu bantı aşımız tutuncaya kadar buradan çıkarmıyoruz. Biraz aşağı doğru uzatayım. Aşağı doğru gitmiş olan yarılmaların izole edilmesi adına böyle yaptım. Bant tam orayı kapatmadı. Oradan yine bir miktar hava alıyor. Ben de onun için şimdi bir de orta kısma bant yapıştıracağım. Şöyle şu orta kısma şu şekilde bant yapıştıracağım. Böyle birkaç tane yapıştırayım ki orada açık yer kalmasın, oradan hava almasın ve aşımız, aşı çeliklerimiz kurumasın. Aynı zamanda aşı yaptığımız kökümüz de, aşı yaptığımız dut ağacımızın kökü de aynı şekilde kurumasın. Bir de üzerinden geniş bant dolandırıyorum. Evet. Aşımızın tutmasını bekleyeceğiz. Kıymetli izleyicilerim, bir bağ bahçe videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devam etmesi için kanalıma abone olmanız beni motive edecektir. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.